Yaşanan şey büyük bir koordinasyonsuzluk. Yöneticilerin koordinasyonsuzluğuyla, merkezi yönetimin yerel yönetimle koordine kuramamasıyla karşı karşıyayız.
Türkiye, son yüzyılın en büyük deprem felaketiyle uğraşırken, şu anda Türkiye'nin en çok ihtiyaç duyduğu kurumların başında gelen AFAD, bir yandan da siyasetçiler tarafından ortaya atılan asılsız iddiaları düzeltmekle uğraşıyor. AFAD, canla başla uğraşırken birileri AFAD'ı karalamaya çalışıyor. Bunu yapacaksanız daha sonra yapın. Gerçekten şu an hiç sırası değil.
Profesyonel ekipler çalışacak ama yok işte profesyonel ekip. Asker gelsin, bildiği yöntemlerle halkın deyimiyle pataküte iki dakikada kaldırır burayı diyorlar. Kaldırsınlar.
C H P Grup Başkan Vekili Özgür Özel, sosyal medya hesabından bir paylaşımda bulundu. Özel, deprem bölgesindeki elektrik tesisat çalışmalarının engellendiğini iddia ederek, Elektrik Mühendisleri Odası'nın çadır ve konteyner kentlerin tesisatı ve elektrifikasyon için gönüllülük esasıyla destek verme taleplerinin AFAD tarafından reddedildiğini öğrendim. AFAD'ın kararı kabul edilemez. Gün husumet değil, dayanışma günüdür. Karar gözden geçirilmelidir iddiasını öne sürdü. C H P'li Özel'in iddiasını araştıran AFAD Başkanı Yunus Sezer hemen gerekli araştırmayı yaptığını ancak böyle bir talebin bulunmadığını söyledi. Sosyal medya hesabı üzerinden açıklama yapan Sezer, Sayın Vekilin iddialarını araştırdık ancak ne öyle bir yazı ne de bir talep var. Dünyanın karşılaştığı en büyük afetlerden birini yönetmek için çalışırken bir de bu dezenformasyona zaman ayırmak zorunda kaldık. Şimdi işimizin başına dönüyoruz, dedi. Deprem bölgesine giden C H P heyeti, gerek devletin, gerekse de kurumların kırmızı çizgilerine basarak yalanlarıyla büyük skandallara imza atmaya devam ediyorlar. Kılıçdaroğlu'nun başlattığı bu süreç, C H P'nin vekili Özgür Özel tarafından sürdürüldü. Felaketin yaşandığı andan itibaren teyakkuza geçen Türk Silahlı Kuvvetleri yardım ve kurtarma çalışmaları için Mehmetçiği bölgeye sevk etmeye başladı. Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar'ın direktifleriyle arama kurtarma ekiplerinin ulaştırılması için T S K tarafından hava yardım koridoru oluşturuldu. Öte yandan Başkan Recep Tayyip Erdoğan, siyasi parti genel başkanlarıyla tek tek görüşme gerçekleştirdi. Erdoğan, M H P lideri Devlet Bahçeli, İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener, Büyük Birlik Partisi lideri Mustafa Destici, Yeniden Refah Partisi Genel Başkanı Fatih Erbakan, Deva Partisi Genel Başkanı Ali Babacan ve diğer parti liderleriyle bölgedeki son durumu ve çalışmaları masaya yatırdı. Başkan Recep Tayyip Erdoğan'ın görüşmediği tek bir isim vardı. O da Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'ydu.
Kılıçdaroğlu, vakit birlik vakti demek yerine deprem üzerinden siyasi rant elde etmeyi planlayarak alçak bir provokasyonun fitilini ateşledi. C H P lideri ilk olarak sahada canla başla mücadele gösteren AFAD'ı hedef alarak kolları sıvadı. Yüzyılın felaketinin yaşandığı kritik süreçte AFAD üzerinden randevu provokasyonuna soyunan C H P lideri büyük tepki çekti. Deprem üzerinden kendisine siyasi alan açmayı planlayan Kılıçdaroğlu'nun skandalları bununla da sınırlı kalmadı. AFAD'dan sonra provokasyonun ikinci safhasına geçen Kılıçdaroğlu, devlet çalışan bürokratlara engel oluyor yalanını dolaşıma soktu. Oysa devletin tüm kurum, kuruluş ve bürokratlarının ana gündemi bize yüzyılın felaketini yaşatan Kahramanmaraş merkezli iki depremdi. Bu kapsamda teyakkuza geçildi, tüm imkanlar afet bölgeleri için seferber edildi. Girişilen provokasyonun üçüncü safhası ise Kılıçdaroğlu'nun insani ve ahlaki çöküşünü gözler önüne serecek nitelikte. AFAD ve bürokratlar üzerinden yaymaya çalıştığı kirli algıdan bir şeyler elde edemeyen C H P lideri, böylesi yüzyılda bir görülebilecek olan ve otoriteler tarafından yakın geçmişin en yıkıcı kara depremi olarak tescillenen felaket üzerinden Başkan Recep Tayyip Erdoğan'ı hedef gösterdi. Depremin tek sorumlusunun Erdoğan olduğunu öne süren Kılıçdaroğlu, bu sürecin başlıca sorumlusu Erdoğan'dır. Bu duruma onun siyaseti getirdi şeklinde konuştu. Kılıçdaroğlu'nun hedefinde afet bölgesinde canhıraş bir mücadele örneği sergileyen bakanlar da vardı. C H P Genel Başkanı yürütülen çalışmaları görmezden gelip skandalda zirve yaparak bakanlar P R için konvoylarıyla dolaşıyorlar dedi. Enkaz altında yitip giden canları ve yardıma muhtaç vatandaşları siyasi malzeme haline getiren Kılıçdaroğlu, belediyelere karşı siyasi bir tavır var. Askerimiz de yeterince sokulmadı, yalanını söylemekten de geri durmadı. Oysa öyle bir kare var ki Kılıçdaroğlu'nun belediyelere karşı siyasi bir tavır var sözlerini çürütecek cinsten. AK Parti sözcüsü Ömer Çelik ve C H P'li Adana Büyükşehir Belediye Başkanı Zeydan Karalar deprem sonrası yan yana açıklama yaparak dayanışma örneği sergilemişti. Karalar, Ömer Çelik'in sözlerine destek vererek, Sayın Bakanımız bahsetti. Bir koordinasyon içinde hep birlikte çalışıyoruz. Herkes elinden geleni yapıyor. Vali Bey'in ve belediyede benim başkanlığımda bir koordinasyon kurulu var. AFAD, devlet, valilik, bakanlık, belediyelerin tamamı elinden gelen her şeyi yapıyor. Hep bir aradayız ifadelerini kullanmıştı. Böylelikle Kemal Kılıçdaroğlu'nun C H P'li belediyelere karşı siyasi tavır var yalanı elinde patlamış oldu. Türkiye'nin felaketle boğuştuğu bu günlerde Kılıçdaroğlu'nun ahlak sınırlarını aşan son skandalı ise ilk günden itibaren Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı tarafından onarıma başlanılan Hatay Havalimanı'nı kendileri yapıyormuş gibi göstermek oldu. Kılıçdaroğlu, Hatay Havalimanı'nın Ankara Büyükşehir Belediyesi tarafından onarıldığını paylaştı ancak çalışmayı yapan ekibin İGA'ya bağlı olduğu ortaya çıktı. Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş, Belediye personelinin depremde zarar görerek kullanılamaz hale gelen Hatay Havalimanı'nın pistini onardıklarını Twitter hesabından yaptığı paylaşımla bildirdi. Fotoğraflar da paylaşan Yavaş'ın tweetini Kılıçdaroğlu alıntıladı. Belediyenin onarım yaptığını belirten Kılıçdaroğlu bu felaket gününde siyaset yapmaya devam etti. Daha önceki felaketlerde belediyelerin kendi başlarına yardım toplamalarının yasaklanmasına atıf yapan C H P lideri, kapanan Hatay Havalimanı'nı onarıyoruz, gelsinler tutuklasınlar ifadelerini kullandı. Daha sonra ise İGA yani İstanbul Grand Airport tarafından yapılan bir paylaşımda söz konusu onarımın Ankara Büyükşehir Belediyesi tarafından değil, İGA tarafından yapıldığı ortaya çıktı. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu, Kahramanmaraş merkezli depremlerde zarar gören Hatay Havalimanı'nda ekiplerin ilk andan itibaren çalışmalara başladığını ve onarıma devam ettiğini bildirdi. Bakan Karaismailoğlu, Twitter hesabından Hatay Havalimanı'na ilişkin paylaşımda bulundu. Buradaki çalışmalara ilişkin iddialara yanıt veren Karaismailoğlu şunları kaydetti. Hatay Havalimanı'nda ekiplerimiz ilk andan itibaren çalışmalara başlamış, onarıma devam etmektedir. Ankara Büyükşehir Belediyesi'ne ait araçlar moloz toplamak için havalimanına yönlendirilmiştir. Provokasyon için paylaşım yapan bilgisiz Kılıçdaroğlu'nu kale almayınız. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay, Hatay Havalimanı Ankara Büyükşehir Belediyesi tarafından onarıldı algısını yayan Kılıçdaroğlu'na tepki gösterdi. Dönem siyaset yapma dönemi değildir, birlik olmalıyız diyen Oktay, çok basitçe iddialarla siyaset yapmak kadar çirkin bir şey olmaz. Siz kimsiniz, ne olduğunuzu zannediyorsunuz? Bir havalimanını devlet yapamayacak da bir belediye mi yapacak şeklinde konuştu. C H P'nin giriştiği rezil provokasyona dikkat çeken Fuat Oktay, birkaç araçla moloz toplayıp havalimanı onarıyoruz dediler. Bu kadar mı acizleştiniz? Biz bunları zamanında gördük, Adana'da da gördük ifadelerini kullandı.